Merhabalar, Lezzetli Tezgah YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere aynı hamurdan yaptığım iki güzel hamur işi tarifi vereceğim. Haşhaşlı çörek ve açma yapacağız arkadaşlar. Aynı hamurdan her ikisini de yapabilirsiniz. Bir yoğurma kabına 2 su bardağı ılık süt alıyoruz. Su bardağı ölçüm yine 200 ml. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 yumurta akı, 2 yemek kaşığı dolusu toz şeker, 1 paket kuru maya, 1 tatlı kaşığı dolusu tuz ve malzemelerimizi şöyle biraz karıştıralım. Ben 5 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki un miktarı yumurtanızın büyüklüğüne göre bile değişkenlik gösterebilir. Elimize yapışmayacak yumuşak bir hamur elde edene kadar un ekleyip yoğuruyoruz. Önce hamur katılaşana kadar şöyle bir kaşık yardımıyla yoğurdum. Daha sonra elimle devam ettim. Eğer buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımın devamı için destekleriniz çok önemli. Hamurum toparlandı. Üzerine bir streç film çekip kürdanla streç filmin üzerine hava alması için deldikten sonra 1 saat mayalanmaya bırakacağım. İçi için kullanacağımız haşhaşlı karışım için 1 yemek kaşığı haşhaş ezmesi, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 çay bardağı dövülmüş cevizi bir kasede karıştırıyoruz. Hamurum artık mayalandı. Şöyle biraz havasını aldıktan sonra tezgahın üzerine alacağım.
Hamuru 3 parçaya bölüyorum. Böldüğüm hamurlardan da yuvarlak bezeler oluşturdum. Tezgahıma biraz un serptim. Her bezeyi orta kalınlıkta açacağım. Bu kalınlık benim için yeterli. Yağlı kağıt serdiğim tepsinin üzerine bu hamurumu alıyorum ve diğer hamuruma geçiyorum. 3 hamurumu da aynı ölçüde aynı şekilde açacağım. Son hamuru açtıktan sonra kaldırmıyoruz. Hazırladığımız haşhaşlı harcı üzerine döküp her yerine gelecek şekilde yayıyoruz. Harcı güzelce yaydıktan sonra ikinci kat hamurumuzu üzerine kapatıyoruz. Aynı şekilde ikinci katını da üzerine haşhaşlı harçtan döküp yayıyoruz. Son olarak üçüncü hamurumuzu da üzerine kapattıktan sonra 5'er santimlik şeritler kesiyoruz. Kestiğimiz şeritleri tezgahın üzerinden hiç kaldırmadan kıvırıyoruz arkadaşlar. İçerisinde ceviz olduğu için dökülebilir. Gördüğünüz gibi zaten tezgahın üzerinde de kolayca kıvrılıyor. Bu şekilde kıvırdığımız hamurları bir tepsiye alıp yuvarlayarak doluyoruz. Bütün şeritler bitene kadar aynı işleme devam ediyoruz.
Çöreğimiz fırına gitmek için hazır değil. 30 dakikada tepsi mayası bekleyecek. Tepsi mayasını da yaptıktan sonra üzerine 2 adet yumurta sarısı sürüyoruz. Çöreğimiz artık fırına gitmek için hazır. 180 derece önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında üzeri nar gibi kızarıncaya kadar pişiyor. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Şöyle içinde sizlere göstermek istiyorum. Elime almadan hamur dağılıyor. Tel tel ayrılan çok güzel bir çörek oldu. Bakar mısınız? O kadar güzel ki katlara ayrılmış. Mutlaka deneyin, tavsiye ederim. Şimdi aynı malzemelerle yoğurduğum bu hamurdan açma yapacağım arkadaşlar. Yine yoğurup mayalandırdığım hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Açabildiğim kadar ince açmaya çalışacağım. Fakat hemen böyle toplanan çok yumuşak ve mayalı bir hamur olduğu için çok da tabii ki yufka inceliğinde olmayacak. Ancak bu kadar açabildim. Açtığım hamurun üzerine yağ sürüyoruz. İsterseniz tereyağı, isterseniz margarin hiç fark etmez. Ama mutlaka oda sıcaklığında olması gerekir. Sürülebilir olması önemli. Bu şekilde ben tereyağının kahvaltılık kaselerinden kullandım. Şimdi hamuru katlıyoruz arkadaşlar. Önce bir ucunu ortaya gelecek şekilde katlıyoruz. Diğer ucunu katladığımız kısmın üzerine getireceğiz. Bu şekilde. Şimdi bunun da yarısını yağlayıp tekrar katlayacağız. Evet, burada da yarısına yağ sürüp yağ sürmediğim tarafı sürdüğüm tarafın üzerine getirip katlıyorum.
Yağlama ve katlama işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi şöyle bir hamurumuza çeki düzen verip elimizle açabildiğimiz kadar açıyoruz. Açtığım hamuru işaretlediğim yerlerden 8 şerit halinde kestim. Her bir şeridi yine şu şekilde elimle kıvırarak uçlarını birleştirip yağlı kağıt serdiğim tepsiye dizdim. Bu yöntem hem çok pratik arkadaşlar hem de açmalarınız kat kat olacak. Yine tepsi mayası için 15 dakika bekletiyoruz. Bir yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı pekmez ekleyip fırçanızla karıştırıp açmalarınızın üzerine sürebilirsiniz. Eğer elinizde pekmez yoksa sadece yumurta sarısı da sürebilirsiniz arkadaşlar. Üzerine mavi haşhaş serptim arkadaşlar. Hiçbir şey serpmeyebilirsiniz. Gene 180 derece alt üst ayar önceden ısıtılmış fırında üzeri şu şekilde kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Piştikten hemen sonra fırından çıkar çıkmaz sıcakken yani üzerine yine yağ sürüyoruz. Şöyle bir tanesini bölüp içinin de nasıl piştiğini göstermek istedim. Yumuşacık tel tel ayrılan açmalarımız aynı fırından alınmış gibi. Çok lezzetli oldu arkadaşlar. Umarım denersiniz. Umarım siz de beğenirsiniz. Bir videomun daha sonuna geldim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.